Hayırlı sabahlar değerli takipçilerim. Kanalımıza, evimize, mutfağımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Cemile'nin köy hayatına. Değerli takipçilerim, Uşak Bozkuş Köyü'nden kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum hepinize de. Türkiye'nin her tarafına, yurt dışı, yurt dışı, yurt içi, yurt dışı her tarafına kucak dolusu sevgiler, selamlar. Şimdi değerli takipçilerimiz, yine Nursem'le başladık sabahtan hazırlık yapmaya. Bugün bizim evimizin öbür tarafı inşaatta göstermiştim sizlere. Yapılacak çok yeri vardı. Ayın başında geleceklerdi. Çocuklar boşluk bırakmış, boşluk bulmuşlar diyeceğim. Abla ya mümkünse işiniz yoksa gelelim 2-3 günde yapan dedi. İyi dedik, bizim de işimiz geldi. Allah razı olsun. Bugün çocuklar işlere başladılar. Çocuklar dediğim köyümüzün delikanlıları. Allah razı olsun. Mehmet Emin abinin oğlu inşaat ustası. Alçıya götürüye verdi buna, götürüye yapacaklar. 3-4 günde mi yaparlar, kaç günde yaparlar bilmiyorum.
Şimdi sabah kahvaltısı vermedik, istemediler. Çay verdik, sadece püskürtürü verdik. Abla biz kahvaltımızı yaptık, zahmet etme dediler. Neyse. Ben şimdi yemek hazırlıyoruz. Nursevim'le öğlen yemeği hazırlıyoruz. Tabii ben yemeklerimi koydum. Nursevim de bu arada işlerimizi gördü. Birbirlerimizi yemledi, merdivenlerimizi süpürdü. İş çok arkadaşlar köy yerinde. Ben biraz yemeklerimi koydum. Şimdi şöyle arpacık çorbası pişiriyorum arkadaşlar. Yemeğin önünden. İki tane çocuk fazla bir şey yapma abla dediler. Yinme o dediler. Yine de ben hazırlayayım dedim. Kızartma yapıyorum. Patates kızartması. Burada da et kıydım. Sabahleyin belli oldu bizim iş arkadaşlar. Malzemelerimizi aldıydık. Sabahleyin geldiler. Bundan sabahtan hemen işimizi ayarlayalım Nursevim dedim. Sabahtan dediğim bu arada da arkadaşlar saat 11.30 falan. 12-12.30 gibi yemeklerini koyacağım ben. Çaylarını yeni içtiler. Arkadaşlar şimdi dediğimiz gibi bizim yaz geldi, işler çoğaldı. Sabahleyin ben biraz aşağıdan işini gördüm, çıktım. Hemen Halil'le iki bardak çay içtim. Kahvaltı bile yapmadık Nursevim'le doğru dürüst. Çünkü anca yetiştireceğiz. Etimiz dondu. Buzluktaydı. Hemen onun donunu koyuverdik aceleyle. Bir taraftan da çorba koyduk. Salata yapacaksın, kelek dileceğim, cacık. Allah ne verirse Rabbim. Çocuklar zaten abla dediler. Hani fazla biz yiyemiyoruz. İki kişiler, iki çocuk. Oğlum işe gitti, onların yanında yok. Biz dediler fazla bir şey hazırlama, biz yiyemiyoruz dediler. Çayla ne gerek hazırlayıyor dediler. Ben de galiba şimdi çayı yeni içtiler diye birazdan bir daha pişiririz de. Öğleden sonra koyarım çayı bir daha. O yüzden hemen dedim Nursevim maşallah dedim. Ben yemeklerimi koydum. Çekemedik arkadaşlar. Çeksem iyiydi de çekemedim. Bizim de tripodun başlığına Selim kırmış. Nursevim buraya götüren, oraya götüren derken başlık kırılmış.
Ben nereye götürdüm anne?
Bir Dezengil'e götürdük, bir oraya götürdük.
O gün ben sana kendi çantasına koydum. Sen kendi çantana atıvermişsin.
Atıvermedim Nursevim. Koydum canım, atılmaya bir düzen.
Tamam işte.
Bakalım başlığını yapabilsek yapacağız, yapamazsak tripodun işi bitti.
Yeni alacağız.
He, yeni alacağız. Hemen yeni alalım biz Nursevim.
Işıklısını alacağız anne. Bizim ışıksız.
Işıklı da kaç paraymış biliyor musun sen?
150.
300-400.
Yo.
Evet.
150.
Ben şimdiden alamayacağım. Abi çekeceğiz galiba Nursevim. Yapacak bir şey yok.
Ben alırım. Kendime. <laughs> Sana yok.
Salata koy yapacaksın arkadaşlar. Ondan sonra keleğimi keseceğim. Yaz günü ne gerek giniyor. Çocuklar da abla dediler. Zahmet etme dediler. İki de benim içim sinmiyor, bir şeyler koyuvereyim diye. Dar mı gelecek bu tabak Nursevim buna?
Hı hı.
Dar gelecekse boşaltırız. Başka tabağa karıştırırız da. Geri buraya koyuyoruz.
Çorbanın tuzunu koyduk Nursen.
Hı?
Çorbanın tuzunu koydum ben, unutturma. Ekşisini de kattım. Şu kapları da patatesimizin kaplarını arkadaşlar, kapçıkları şeyini veriyoruz.
Zarife.
Mallarımıza zarfimizi veriyoruz. Bizim işler başladı değerli takipçilerim. Allah'ın izniyle inşallah öbür evi yaptıracağız bakalım. Kışa kadar inşallah gireriz sizlerle beraber. Devam edersek hepsini gösteririz.
Yani devam etmesek bile bir tane video atalım <laughs> göstermek için.
He?
Göstermek için bir tane atalım.
Devam etmesek bile arkadaşlar biz sizlere gösteririz olduğumuzu bittiğimize. Yani bir tane videonun içine sığdırırız. Eşya taşınırken, yerleşirken bu güzel anlarımıza çekip de atmaya çalışırız inşallah. Anca yetiştirebildik arkadaşlar. Ha, saat 12'ye geldi. Geçti bile, 12.30'a kadar koyuverem dedim. Sevim, Nursevim. Acıkmışlardır çocuklar. Allah razı olsun. Halil'imin arkadaşları araya sıkıştırıverem yenge dediler. İşimiz çok ya dediler. Aradan çıkarıverem dediler. Biz de şeylerini aldıydık. Sen söyle, alçılarını aldıydık. Alçı da çok durdum donuyormuş arkadaşlar. O alçı da öyle ucuz değil. Bu sıvı alçıları 30-40 milyonlara çuvala. Yani bir paketi. Cacığımız da
Şurada da var anne bir tane.
Dalık bunu da mı kesen? Kesmeyeyim ben, o çok.
Hani açacağım kapaklarını.
Kaşıkları çatalları koymamışım ben, göstereyim size. Kuru soğan bu. Çorbamız kısıveren var, ağır ağır kaynasın. Şöyle arpacık çorbamız oldu arkadaşlar. Biraz domates suyu, biraz salça, yağ koydum, kavurdum, güzel kavurdum. Ondan sonra bir tane de yarım limon sıktım. Şöyle gösterelim. Ben ekşili severim arpacık çorbasına. Nane koyacaktım, koymadım. Şimdi çocuklar severler, sevmezler diye. Aynı kuşbaşıma da öyle yaptım. Soğan doğradım. İncecik kavurdum. Ondan sonra biraz domates suyu falan koydum. Salça koydum üzerine. Bugün böyle sade yapmadım. Kuşbaşı gibi kavuruverdim. İnşallah severler. Patatesimize de bilmem biber yapar mıyız, yapmaz mıyız? Herhalde yapmayız.
İnşallah çocuklar öbür tarafta çektirirler arkadaşlar. Bazı çocuklar utanıyor. Ben çok istiyorum. Bakın bunlar iş yaparken çekmiyor ya. Bir bakalım sorarım. Ya kabul ederlerse biraz şöyle hemen çekerim ortalığa. Kabul etmezlerse yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi galiba yemeklerimizi çekeceğiz. Ağır ağır Nursem'le öbür tarafı götürmeye çalışacağız. Ekmeğimizi dileceğiz. Soframızı koyduk. Arkadaşlar soframız hazır. Küçük mü de bundan olursa?
İyi.
Küçük suyundan alalım. Pek küçük bunlar diye. Yetmezse koyuver. Tencereye götürürüz oraya. Kalanını getiririz. Ekmeği koyacağız şimdi biz.
O çukur tabağı bu yani. Biraz daha çukur yok mu orada?
Altını kapatıverelim Nursen.
Şey mi?
Sade yapacaktım. Böyle kavuruverdim arkadaşlar. Böyle güzel oluyor. Bunu sabahleyin aceleyle don nasıl kıydığımı bilemedim. Bunları yetecek, hemen kıyıverdim. Aslında biz bir kapaklı tava alsak iyi olacak Nursen.
Neden? Ha.
Bu tava kapaksız bizim iyi olmuyor. Baban gelir mi ki gelmez mi ki bilmiyorum ki.
Gelirse yer.
Gelirse yesin, gelmezse kalan yesin, yapacak bir şey yok.
Ben kaçıldı. Soframız da şöyle.
Patatesimizi koymadık da.
Çorbamız, kavunumuz, ayranımız, soğanımız, salatamız,
Patatesimiz.
patates kızartmamız.
Şimdi biz öbür tarafı götüreceğiz arkadaşlar soframıza. Nursay'ım yemeği alacak. Ben de suyla ekmeği alacağım. Nursay'ımla koyacağız, geleceğiz. Yedikten sonra geri getireceğiz kaplarımızı. Evet değerli takipçilerim. Volkan Türk başladı alçı yapmaya. Bizim köyümüzün meşhur alçıcısı <laughs> Volkan Türk. Başladık bugün Allah'ın izniyle. Volkan, nasıl bu işler?
Çok zor.
<laughs> Hiç kolay iş yok değil mi?
Para kazanması zor.
Vallahi babam. Şöyle kenarları, kemerleri düzeltiyor Volkan. Kenarlarına. Yemeklerini yediler. Ondan sonra başladı ağır ağır şöyle. Dün ne yapmaya geldiydiniz Volkan Bey? Dün.
Astar sürmeye geldim.
He, astar sürdüler dün. Şöyle tavanları gösterin.
Alçıyı tutması için.
Alçının tutması içinmiş. Biz tabii ki bilmiyoruz. Volkan ayın başında gelecekti. <laughs> Bir da bir boşluk bulmuş. Allah razı olsun. Kıramadı çocuk bize hemen dedi. Abla 2-3 günde yaparım ben dedi. Bugün geldiler. Arkadaşından yapıyorlar şimdi. Halil olsa burada çenesi durmaz, işi gitti. <laughs> Volkan abisinin gücünü kanadını üzerdi. İnşallah yapıldığında evimiz iyi olacak. Eski halinden çok çok iyi olacak. Evet değerli takipçilerim. Uşak'tan, Akse'den, nereden görüyorsanız Volkan Türk'e güvenilir iş yapar. İsteyen her an müracaat yapabilir. Bizi bulduktan sonra bizi Volkan'ı buluruz. İsteyen, arzulayan alçı, ondan sonra boya, yalıtım, başka neler yapıyordun Volkan?
Yalıtım. Asma tavan.
Asma tavan.
Hepsi yapılır.
Hepsini Allah'ın izniyle elinden her iş geliyor çocuğun. Yani yaptığı işi de çok güzel yapıyor gerçekten. Ben çok istedim Volkan'ın yapmasına. Babası da eski ustalardan. Babasından beraber yapıyordu ta önceden. Şimdi ayrı ayrı yapıyorlar. Nereden kolaylık olursa tabii ikisi de ekmek davası. Volkan'ın annesine de sever Nurkiye yengeme. Buradan ona da selam gönderiyorum. Alçıyı kovada karıyor. Kovadan alıp alıp yapıyor şöyle. Şu duvarlarımızın eski hali. Eski kırık dökük yerlerine yama yapacak çocuk tabii ki. Bunlar da köşeler, şu demirler ne oluyordu Volkan?
Köşe bent.
Köşe bent.
Alçı köşe bent.
Alçı köşe bent.
Eski evi tamir etmesi gerçekten çok zor Volkan.
Evet.
Bildiğin gibi zor değil. Yeni ev yapsan bundan iyi olur değil mi?
Aynen.
Kendi çayını kaçtı yapan Volkan? Kin.
3'te 3.30'da bu.
Tamam. Halil aman çayı veren ihmal etme anne diyor. Volkan abimgilin çayını veren koy diyor. Yarın biraz geç gideceğim işte. Şu kemerleri yıkan dedik. Volkan da ev diyor Erol abi tepenizi verdi. <laughs> Oraları kaldıram dediydik. Aman sakın ha diyor. Ben oraları istemediydim. Şöyle kaldırıverem oğlum dediydim.
Evet.
O da sakın sakın ha diyor. Tepenizi indirirsiniz diyor. Şimdi köşelerin atayı düzgün olması için. İlkin bir şöyle duvarların bozuk taraflarını düzeltmeye çalışıyor. Bu işler zor işler Volkan. Biz anlamıyoruz tabii. Herkesin işi. Bizi sorsan biz hayatta düzeltemeyiz böyle.
Herkesin mesleği.
Herkesin mesleği, baba mesleği Volkan'ın da. Baban da şeygilin evini yaptı herhalde. Mehmet abigilin.
Aynen.
Solaklan.
Burayı yap.
Bayağı oraya gitti geldi, epey arabası göründü orada. Senin kolay gelsin Volkan. İşin engel olmayın.
Tamam, teşekkür ederiz.
Hayırlı işler. Buraya birinci katını attı arkadaşlar. Buranın biraz şöyle kabasını attı. Tabi buralar haliyle düzelecek. Sağ olsun izin aldım Volkan'dan, çekebilirsin abla dedi. Ya işiniz düşer de yaptıracak olursanız çocuğun işi çok temizdir, çok düzgündür. Aynı köylüyüz. Şöyle göstereyim. Bir katını attı. Dün de tavanları astar sürdü. Hep şu elektrik şeylerini falan sökeceğiz arkadaşlar. Kötü. Onları tekrar değiştireceğiz. Şöyle göstereyim.
Orada değil ha.
Birinci kat atıldı buranın.
Orada var ya. Ya şuraya.
Şöyle.
Orayı
Sabahtan buraya attılar. Öğleden sonra öbür tarafı geçtiler. Tabi bu üç kat elden geçiyormuş. Şu pürüzleri birini hep çıkartacağız. Eski pürüz bunlar.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evin eski halini çekmeye çalışıyorum sizlere. İnşallah bir de yapılınca şöyle çekersem. Güzel olunca. Bir de şuradan sizi komşumun bahçesini çekeyim, döndüşün bahçesini. Çok güzel fasulyelere, marullara falan bağladı. Maydanoz daha sararmaya başlamış. Niye sararıyor bu döndü yengem? Ya suyu çok gelmiş. Burada bizim komşumuzla dip dibeyiz. Şöyle arka tarafta yani bahçem. Söylemiştim sizlere değerli takipçilerim. Bu tarafta biraz daha önü çıkıyor bizim. Bura benim oturduğum oda olacak inşallah. Cam açtırdık. Burada cam yoktu. Pencere açtırdık bir tane. Bu tarafa bakan. Şimdi ben gideyim soframı toplayıp bulaşıklarımızı yıkayayım. Çayımızı da getireyim. Biraz da öyle çekeriz. Tabanlara veren bakar mısınız arkadaşlar? Hep buralar değişecek, onacak, vallahi bir sürü iş. Yapacak bir şey yok. Bunlar da köşelerini koyacak. Duvarlar, vallahi bir şey diyorlar ya, ben diyeyim onu. Köşelerini süs olarak koyacak tavanlara. Şunlar da işte duvarların köşeleri düzgün olması için her tarafımız battı arkadaşlar. Olsun, bir daha süpürürüz galiba. Daha kaç kere sileceğiz, süpüreceğiz bakalım. Biraz önce çay getirmiştim. Ustalarımız gitti arkadaşlar. Oh, yoruldum. Şöyle yarım kalan yere. Buranın kabasını vurdu arkadaşlar. Tepesine de astar attı. Şu lambalar falan çıkacak da. Oğlum bir tane elektrikçi getirecek. Görüyorsunuz ortalığın halini arkadaşlar. Çoğu yerlerini kazımış, kabaran yerlere. Şöyle göstereyim. Berenler kabasını attı. Herhalde bugün 3 kere elden geçiyormuş. Şimdi şöyle salonu geçtim. Gene buraları biraz yama yapmış. Şöyle. Şöyle camın kenarlarına.
Çok da arkadaşlar iş çok çok. Çok iş çok. Burada da öbür koda işte öğlen gösterdiydim. Şöyle göstereyim. Öğlen yemeklerini yedirdim. Bulaşıklarımı topladım gittim. Biraz önce de çay koydum gittim. Şimdi bardaklarımı almaya geldim. Hem bir bakayım bakalım durum nasıl dedim. Öyle baktım. Tabii yarın buralar arkadaşlar olacak da. Burada giriş. Biraz girişin tavanını vurmuşlar. Alçılar malzemeleri kenarda koymuşlar. Mutfakta karıyorlar alçıya. Aşağı inip çıkmayayım diye herhalde. Bir boy sabahleyin getirdik. Çay. Ondan sonra onları bardakları götüremedim işliyorlar çocuklar diye. Bir boy da demin koydum gittim bardaklarıma. Şimdi onları toplayacağım gideceğim. Yıkanacak bunlar, bulaşıklarımızı yıkadık da bir de bardaklarımızı derneğe toplayalım Nursevim dedim. Ondan sonra bir de onları yıkayalım dedim. Kaç tane demlik var arkadaşlar? <laughs> Biri sabah şu dikindinki. Yani insan da ayıp oluyor her dakika inip çıkması erkeklerin yanına. Çekinirler diye. Çocuklar gerçi benim evlatım yeri de. Eşim yoktu, oğlum da yoktu. Şimdi onlar gitti. Ben malzemeleri toplamaya geldim. Yuyun yıkayan akşam oluyor. Biraz bahçemi ineceğim, bahçelerimi toplayacağım. Bulaşıklar, yalaşıkları topladım. Geldim öbür taraftan arkadaşlar. Bir boy yıkadık. Nursevim'le topladık. Ben topladım, Nursevim yıkadı. Ondan sonra arkasından Nursevim'le çay içtik kendimiz. Tekrar oradaki ustaları da pişiriverdik. Sabahki bardaklar vardı, şimdiki bardaklar da vardı. Topladım, geldim. Tertemiz yıkayıveren bugünkü yemeğimizi, aşımızı yedirdik ustalarımıza. Bulaşıklarımızı, yalaşıklarımızı yıkayacağız. Biraz daha aşağılara ineceğiz. Aşağılarda çapa çapalacağız arkadaşlar. Onu bugünkünden yükler miyiz, yüklemeyiz miyiz bilmiyoruz. Belki onu bir yere atarız. Darımız, fasulyemiz otlandı. Bir yağmur yağdı. Bir eşim suladı, bayağı çamur oldu. Sabahleyin de baktım. İyi olmuş gari, tavlanmış.
Ay. Geldi yine. <laughs>
Nursevim'in arkadaşlar bir tane evde misafiri geldi dün. Babasının arabada kalmış. Leğenden veren çıkıp geliyor. Arkamdan çinleyemiyorum. Bakalım Allah korusun Nursevim.
Gelme. <laughs> Ayağımın üstüne geliyor, dimdaklıyor.
Nursevim'in arkasında önünde geziyor civciv.
Kuşumun kuyruğundan tutup salladı.
<laughs> Korktun mu?
<laughs> Korkuyor, çıkamıyor odadan şimdi paşa.
Paşa bayağı bir bicidir o. Bunu görünce kızmıştır şimdi. Nursevim yemimiz yoğurt da. Kısa bir bulgurdan ısıtaydı biraz. Su koyuverdi. <laughs> Pijamamla.
<laughs> Osman. <laughs>
Nerede kız o?
Osman.
İşte gel arkadaşlar. Nursevim'le ne yapacaksın? Biz evcilik oynuyoruz ikimiz. Nursevim derdi kuş, kedi. Küçük küçük hayvanlar büyüyesi çok seviyor Nursevim.
Dimdaklama oğlum.
Büyüdükten sonra korkuyor tabii.
Ben büyükleri de seviyorum ama.
Korkuyor.
Evet. Vahşi hayvanları sevmiyorum.
Mesela bizim
Seviyorum ama korkuyorum.
güdüğümüz var. Sabahleyin kalktım Nursevim onlara ekmek verdin mi anne? Su verdin mi anne? Ben vermem mi? Sabahleyin hayvanlarımız bakarken bunların ekmek ver.
Süsüye su vermeye gideceğim, ben unuttum bak.
Vallahi olmuyor su.
Tamam mı?
Bir yem su verdim ben de. Gelmişler de. Baktım ben suyla açıklığını koyuyor dedim. Vardı çit içinde de. Da yine de sen indire biraz daha koyu, hava sıcak kızım.
Hani ayağını günleştirme sakın.
Gerçi onun durduğu yer kölge de susamıştır belki, yazık. Evet arkadaşlarım, bulaşıklarımı yıkadım. Ortalığı toparladım. Şu da hayvanlarımızın, zarifemizin kabağı.
Ha, çıktı yine bu civciv.
Çıktı mı?
Osman çıktı.
<laughs>
<laughs>
Kuyu ve yemeklerimi de ayarladım akşama. Bundan sonra mutfağımı da toparladım şöyle. Berenleri süpürdüm, topladım. Şu camdaki asılan da yeşil örtü. Arkadaşlar güneş giriyordu. Nursevim video çekerken onu geriyor. Geri veriyoruz. Camı açtım biraz havalansın diye. Ha Nursevim civciv getirmiş böyle gezdir yerinde. Allah Allah. Tamam galiba işimiz yoktu. Tamam galiba. Şimdiden sonra bir de civciv. Paşa'yı alıştırası öldük.
Paşa korkuyor bundan. Paşa'yı tuttu kuyruğundan salladı. Çıkamıyor odadan.
<laughs> Nursevim'in paşasını sallaya sallaya vermiş. Bu korkmuş paşa da dünekten çıkmamış.
Bak.
Bu da gel tamam gel. Nursevim bundan 2-3 gün bir vakit geçir arkadaşlar. Ne demiş işte biz böyleyiz, yapacak bir şey yok köy yerinde. Ne yapayım sevim?
Osman, Osman ısıralım. <laughs>
<laughs> <laughs> Osman ıstırma oğlum. Soframızı topladık. Yedik, yıkadık. Akşama da işkembe yaptık. Hoşaf kaynattık. Şimdi bahçemiz çapalanacak arkadaşlar. Biraz da bahçe inceliyor. Kalan işini gördük, ayarladık. Biraz da bahçelerimizle uğraşalım Nur Sevim'le. Onunki bir başka video çekeriz. Hepsi bugün uzun gelir. Arkadaşlar Allah iş kaygısı versin. Rabbim başka kaygı, keder vermesin Yüce Mevlam. Hayat yaşamaya değer arkadaşlar. Hayat sevince güzel. Gerçekten ben yıllardır Allah'ıma hamdolsun, şükürler olsun. Bir kere olsun pişmancılığım olmadı. Çünkü yetmeyen bitmeyen para olsun. Çok şükür hamdolsun başladık evimize. İnşallah bir de bitiririz. Düzenle içine gireriz. Ne diyeyim arkadaşlar? Sağlık, sıhhat versin. Rabbim huzur versin. Yüce Mevlam herkesin işini gaydını rast gidersin. Dediğim gibi hayat yaşamaya değer. Hayat sevince güzel. Değerli takipçilerim. Ben gerçekten yetmeyen bitmeyen hiç parayı pulu hiç kayırmıyorum. Ne diyeyim? Allah'ım sağlık, sıhhat. Çoluğumun çocuğumun ömrünü versin. Allah yetirsin bitirsin. Herkesin işini gücünü rast gidersin. İnşallah bizlerin de rast gidersin değerli takipçilerim. Uf, bugünkü videomuz böyle. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınız, beğenileriniz, desteklerinizi bekliyorum değerli takipçilerim. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Cümleten hayırlı akşamlar.